Sen o dişi al var ya, Alfa'yı her yere götür.
Değil mi?
Bu ne beni bilir ne şey bilir şerefsiz. Yeter ki dişi görsün.
Erkekler öyle. Dişi hiçbir şekilde bir erkeğe takılmaz, şey yapmaz.
Bizim köpekler gibi.
Bizim kızan zamanı Toma şu çiti devirdi abi.
Devirir o.
<laughs> Alfa. Bak o şeye gidiyor. Raş nasıl olmuş abi? Ama kendini diklesin şu an var ya, çok aşırı kalın.
Raş çok güzel ya. Ben geçen gün izledim canlı yayını.
Ama yere atma Yılmaz.
Ne yapayım?
Ee, direkt Rene'ye oradan ver. Yavrular gelirse Reyna bir şey yapabilir.
Arayayım.
Bizim o yavru hangisiydi? Hele şuna bak gel. Gel gel gel. Şerefsiz. Kurt ve kangal yavruları. Ha bak şu, şu yavrumuz da çok güzel. Bak bu da bir erkek. Aynı Toma'ya. Benziyor değil mi Toma'ya? E şuna bak. Bak bunun rengi de çok güzel. Hele şuna bak. Oh.
Oğlum bu ne?
Heh. Diğeri nerede? Ne bitiyor bunlar ya? Reyna içeri gel. Hele bak bak. Yılmaz mamayı götür. Aa! Mamayı götür.
Gelin mi abi içeri? Giriyorsa.
Şuna bakalım. Bu dişi. Tamam.
Yavrular artık burada takılıyor. Dur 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 manyak. Dur. Yavrular firarda. Gel. Reyna. Reyna buraya gel. Gel kızım. Koş.
Bekle ben çık.
Şimdi bizim bebiş nerede?
Arkamdaki kim?
Biraz tam arkanda bir tane var. Bu inekler atlıyor burada. O koyu olan hangisiydi ya?
Bunun rengi güzel abi.
O da çok... Aa şurada şurada. Aha.
Yavru.
Oo, bu güzel.
En küçükleri.
Haydi bismillah. Bak bunun dört patisi de beyaz ve içlerinden en cesuru bu. Dur, dur oğlum, tamam tamam.
Korkuyor.
Erkek. Heh. Şu yavruyu bu arkadaşı kendimize ayırdık. Şimdi buna güzel bir isim lazım. Az önce aldığımız bu muydu?
Ee,
Yok bu değildi bence. Şimdi buna güzel bir erkek isim önerisi.
şuydu bak az önce aldım.
Hah aynen. E şuna bak vallahi Toma. Ama tam Kangal'da değil, tamam anımsatıyor biraz ama kurt şeyi de taşıyor biraz. Şimdi büyüdükçe hep birlikte beraber göreceğiz inşallah. Ama rengi nasıl? Rengi harika. Dört pati ucu beyaz. Döş. Döş de beyaz. Çene altı da beyaz. Bak şöyle bak. <laughs> Şuradan geliyor beyazlık. Çok güzel ya. Bunu kendimize ayırdık. İçlerinde en şeyi, en cesuru, en hareketlisi bu.
Bu da en süt. Ana konuşamıyorum.
Oy oy oy.
Kekem oldu.
Reymoş. Ah, aferin.
Kekem. Toma'ya baksana.
Şu yavru da çok güzel. Babaları da burada. İnek Toma. Herkesin aklında tek bir soru. Toma ve Reyna. Nasıl eşleşti?
Evet.
Vallahi bizim helal olsun.
Akşamleyin açık bırakırsın abi.
Toma ya bizim bekçi açmış. Bekçi normalde Reyna ile Toma'yı eşlemeyecektik. Tamam. Kurt ve Kangal yapacağız ama bu ikisi değil. Siyah Kanada kurduyla Toma. O ikisini eşleyecektik. Asena ve Toma'yı eşleyecektik. Efsane yavrular alırdık.
Yine alır abi.
Bunlar da çok güzel zaten ama bu tamamen bir kaza sonucu gerçekleşti ne yazık ki. Bizim bekçimiz sağ olsun. Reyna'nın kızarının son günü sen tut Toma'yla Reyna'yı aç. Normalde açmıyoruz. O gün açası gelmiş. Ve <laughs> lan hele bak yavrular ne güzel geziyor. Oh. Kızım Reyna. Gel, gel içeri. Yılmaz Köy o paketi verdin mi hepsini Reyna'ya?
Hepsini değil.
Hepsini vermedin mi?
Yarısından çoğunu verdim.
Şu yavru da çok güzel ama bak hepsi Kangal'a benziyor ya.
Donmuş biraz erisin de o.
Bizim bebiş nerede? Bizimki gitti.
Şuydu bence. Şuydu bence ayağının dibindeki.
Ha, yok bu değil.
O zaman içeri gitti ya.
Lan oğlum hasta olursunuz burada lan. Gel gel gel. Eşek eşek. Gel içeri. Reyna gel kızım içeri git. Reyna içeri.
Gel.
Bakıyor.
Dur. Burada kalmış. üç, altı. İki tane eksik.
İki tane eksik. Onlar da şeylerdir ya. Şunların içinde.
Yok onlar inde değil, şu köşedeler bence. Reyna gel. Gel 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 gel. İçeri. İçeri gel. İçeri kızım. İçeri.
Akıl küpü.
Aferin kızıma. Diğer iki tane bebek nerede? Onlar da herhalde burada. Aynen buradalar. Gel. Gir oğlum.
İçeri. Reyna çık da geçeyim ben. Hayır hayır hayır.
Aha yakaladım. Buna bakalım. Bu da erkek. Bak bu da erkek ama bu biraz daha şey. E, daha açık.
Bu tam Toma.
Kahverengi. He he.
Kafaya baksana abi.
Toma'nın aynısı.
<laughs> Tam. Yüzü de içine doğru böyle.
Tamam. Sinirleniyor şerefsize bak. Kızıyor bana. Kaldı bir tane.
O nerede?
O da şu köşede. Toma. Al.
Okay, okay, I'm rolling, I'm riding, I'm flexing while driving. Okay, okay, okay. Okay, okay, I'm rolling, I'm riding, I'm flexing while driving. Okay, okay, okay.
Sidi ya. Toma. Kim o? Toma ses duydu. Kim o? Tom. Kim o? Yılmaz araba açılmadı mı? Açtım. Allah Allah. Bir saniye. Şimdi. Oğlum buralar size emanet. Toma, Destan, Raş. Hadi Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.